Evet, seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersin Holmes?
Adam seviyor. Abi şimdi burada bir şey deriz. Çok yolu var canım, bir sürü şey söylersin.
Ya tek tek izliyorum oğlum işte. Oğlum diyeceksiniz bir bakışla diye, bak bunun spoilerını vermiştim.
Abi sen de iyicene kurolaştın ya.
Ya hadi ne oğlum, bir insanı sevdiğini sadece kelimelerle söylemek zorunda değilsin yani.
Bakın Bir kıza şunu söylerseniz <laughs> bütün düşüncelerini öğrenmek istiyorum.
Hani
Her zaman işe yarar.
Elini kalbime koyarım abi. Yeah.
Demeden nasıl seni seviyorum dersin?
Bakayım millet ne diyor.
Abi vallahi ben zurna yemeğe götürürüm.
Doğru.
Efendim Seni seviyorum demeden seni seviyorum der misiniz?
Çok yoruldun, dinlen biraz.
Ee, çok yoruldun, kucağıma alayım.
Oha.
Şırdana gidelim mi?
İyi ki varsın.
I love you derim.
<laughs> Erkekle kadının farkı.
Birden.
Şırdana gidelim mi?
Şırdana gidelim mi? İyi ki varsın.
I love you derim. İhli bedih derim. Yatibye lüblü derim. Bu kadar biliyorum.
Gönlümün prensi derim herhalde. Prensesi derim yani.
Gözlerin güzel, saçların güzel. Sensiz yapamıyorum.
Seni seviyorum derden güneşim gibisin derdim. Geceleyin doğan dolunayım gibisin.
Hareketlerinle onunla sevgini göstermeye çalışırsın. Ona karşı hareketlerinle e, sevgini ona belirtirsin yani.
Can Toşkun.
Dilden söyleyemediğin mi? Seninle hoşlanıyorum dersin.
Efendim seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersiniz?
Böyle seni seviyorum neden nasıl? Sürekli aklımdasın <laughs> falan derim herhalde yani.
Seni sevmiyorum. Sen pardon. Seni seviyorum demeden seni seviyorum nasıl dersiniz? Bunu söylemenin birçok yolu vardır ama muhtemelen güzel bir bakış, anlamlı bir çift laf aynı yeri tutacaktır bence. I love you derim, işli bedi derim.
Normalde sabahleyin uyanmam. Onun için uyanıp onun yerine derse girdim.
Ya bence mimiklerin, hareketlerin, ona karşı olan saygın, duruşun, efendiliğin bence onu ifade edeceğini düşünüyorum.
Helal lan sana.
Seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersin?
Yok kardeşim,
Ha, helal lan ona.
Bakışlarımla.
Bak gördün mü? Bak gördün mü? Bakışlarımla. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Kanal mı?
Ne kadar ne diyeceğiz?
Ulan yok lan sen yalnız. <laughs> Ya manyaktır sen, ne yapacaksın? <laughs> Ulan sen kafayı yemişsin lan. Manyak manyak.
Seni seviyorum demeden seni seviyorum der misiniz?
Hediye alırım. Gözlerimle ifade ederim. Buraya mı bakacağım? Tamam. İşim yok ama burada ya. Evde de. E, gözlerimle hitap edebilirim. E, ne bileyim hediyelerle ifade edebilirim.
Yani nasıl derim? Öyle sarılırım işte, iyi ki benim annemsin ya işte iyi ki benim babamsın gibisinden derim. Zaten onu dedikten sonra anlarlar onu sevdiğimi.
Canım ya.
I love you.
Bir, çi- bir çiçek alırsın. Ne bileyim Kürtçe söylersin. Farklı dille. Etahastıkın. Yani misal örnek.
Seni seviyorum demeden nasıl belli ederim? Hani nasıl derim? Gözlerin çok güzel kokuyor falan filan.
Gözlerin çok güzel kokuyor.
Sakatatçı çıktı abi.
Ben böyle bir göz kokusu daha önce hissetmedim lan. <laughs> Nasıl bir göz kokusudur?
Eskide mi kaldı o biraz daha?
Seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersiniz?
Kötü yakaladın. Çok kötü yakaladın. Ya bilmiyorum. Bazen bakıyorum işte öyle. Ne bileyim.
Seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersin?
Çal baba.
Ben onu sevmedikten sonra ben o beni sevmese ben onu severim. Ama nasıl
Abi dur ne dedin? Bir dakika kim kimi seviyor şimdi? Bir dakika dur. Dur bir çözmem lazım bunu.
Seni seviyorum demeden nasıl seni seviyorum dersin?
Ben onu sevmedikten sonra ben o beni sevmese ben onu severim. Ama nasıl olacak bu iş? O zaman ben bir şey çalayım.
Heh?
Seni seviyorum diye.